Markaları farklı iki buzdolabının satış fiyatları oranı dört bölü beştir. Satış fiyatı üzerinden, yani bu dört bölü beşteki yazanlar üzerinden ucuz olana yüzde otuz yedi buçuk, pahalı olana yüzde yirmi zam yapıldığında bu oran kaç olur? Şimdi bir kere burada ne var? Ucuz olan dört, ucuz olan ne burada dört, pahalı olan beş. Burada yazalım değil mi? dört bölü beş demiş. Burada bunları bir yazalım. Diyor ki ucuz olana yüzde otuz yedi buçuk, pahalı olana yüzde yirmi. O zaman ben dördün yüzde otuz yedi buçuğunu hesaplayıp dörde eklerim. beşin de yüzde yirmisini hesaplarım. beşe eklerim. Sonra tekrar onların oranını yazarım. O zaman ne yapacağız? dördün yüzde otuz yedi buçuğunu hesaplayacağız. yüzde otuz yedi buçuk. Ne yaparım? Şu dört gider buradan. Burası ne olur? yirmi beş. Şimdi otuz yedi buçuk bölü yirmi beş. Bakın yirmi beşin yarısı nedir? on iki buçuk. on iki buçuk yirmi beş daha otuz yedi buçuk eder. O zaman ben otuz yedi buçuğu yirmi beşe böldüğüm zaman bir buçuk. bir buçuk ediyor. Yani bir buçukla yirmi beşi çarpsanız da otuz yedi buçuk ediyor. Şöyle tersten gittiğiniz zaman da. O zaman bu bir buçuk. O zaman ben ne yapacağım? dört T L'ye bir buçuk zam gelecek. O zaman dört artı bir buçuk nedir? beş buçuk. Tamam. Bunun yeni fiyatı beş buçuk. Şimdi geldik beşe. beş pahalı olana da diyor yüzde yirmi zam yapılıyor. beşin de ne yapacağım? yüzde yirmisini hesaplarsam ben zaten ne olur? Şöyle bu iki olur. Bu gider. iki bölü iki birdir. O zaman ben bu beş liraya bir lira zam getireceğim. Ne olur? beş artı bir altı olur. beş artı bir altı. Tamam, şimdi ne yapıyorum? Yine oranlarını yazacağım. beş buçuk bölü altı. Tamam, beş buçuk bölü altı cevabım. Ama ne? Bu şıklarda yok. O zaman ben en küçük ne? iki ile genişleteyim bunu. Ne olur? beş buçuk çarpı iki on bir. altı çarpı iki on iki. on bir bölü on iki var mı şıklarımda? Var. O zaman sekizinci sorumun cevabı Bursa olur.